Bismillahirrahmanirrahim. Şehidi hükmü veya diğer adıyla şehidi dünyevi kime denir? Bunlar genelde münafıklardır. Bunların kalplerinde bulunan nifak emaresi, küfür içlerine gizledikleri için sadece Cenab-ı Hak bilir. O yüzden dünya itibariyle şehit muamelesi yapılır. Mesela savaşta ölmüş, şehit zannediyorsun ama adam Allah rızası için savaşmamış. İman derdi yok. Onun başka dertleri var. Ganimet alsın ya da malını korusun gibi değişik böyle var hadislerde. Sahabe gördüğümüz münafıklar da var mesela. Allah Resulü cehenneme gitti diyor. İnsanlar şaşırıyorlar tabii. Şehit oldu. Cennetle müjdelemek istiyorlar ama Allah Resulü diyor ki yok, o cehenneme gitti diyor. Hakikaten ölmeden soruyorlar. Sana müjde diyorlar. Bak şehit oluyorsun, cennete gideceksin. O da ne şehitli ne cenneti diyor ya. Ben diyor şunun için savaştım diyor. Tarlam için savaştım diyor. İşte şunun için savaştım. Böylece Allah Resulü doğru söylemiş oluyor. Cehenneme yuvarlanıyor. Çünkü bunlar dış görünüşleri itibariyle Müslümandırlar. Ölümleri itibariyle şehit gibiler. Fakat kalpleri itibariyle kafir. Bunlara da şehidi hükmü deniyor. Yani hükmen şehit gibi ama gerçekte şehit olmadıkları için hiçbir kazançları yok. Yani Allah'ın şehitlere verdiği nimetlerden mahrum kişiler. Böyle ölenler de çok. Yani savaş meydanlarında böyle ölenler de çok. Görev şehidi diyor. Adam göreve giderken icabında küfür etmiş. Beni bu göreve yazanın demiş. Orada ölmüş. Bu şimdi şehit mi oluyor? Görüntüde şehit. Öbür tarafta bir kazancı yok bunun yani. Savaşta da ölse, kafirse, münafıksa şehit olamıyor. O büyük nimetten istifade edemiyor. Cennete giremiyor. Cenab-ı Hak muhafaza buyursun. Gerçek şehitlerden eylesin. En güzel şehitlik tabii şehidi kamil. 3 tane şehitlikten bahsettik. Şehidi kamil en güzeli olan. Şehidi uhrevi genelde savaş zamanlarında olmayan değişik ölümlerle olan imanlı insanların ölüm şekilleri. Bunlar da hükmen şehit. O yüzden bunlar da şehit. Ama üçüncü grup şehidi hükmü, şehidi dünyevi. Bunlar münafık, bunlar kafir. O yüzden Allah ölümün de hayırlısını versin. Eskiler ne güzel demiş. Hayatın da ölümün de Allah hayırlısını versin. Rızasına uygun yapsın. Amin.